Evet arkadaşlar, bugün 30 Kasım, hava kış kıyamet, kar yağışı falan. O yüzden bu hafta, yani geçen haftaki videodan beri yüzmeye gidemedim. Yani gözüm yemedi açıkçası. Çünkü havuzdan çıkınca bayağı bir yürüme mesafesi var. Yani ıslak ıslak bu havada gözüm yemedi. Ama evde bisiklete binmeye devam ettim. Dinlenik durumdaki nabzım 67'den 61'e düştü. Bu güzel bir gelişme. Sonuçta nefes kontrolü geçen hafta bahsetmiştim. Atış için çok önemli. Yani doğru yolda gittiğimin bir ispatı. Onun dışında havalı tabanca çalışması yaptım.
Start.
Mit zwei soliden Neunen haben die Jäger Boden gut gemacht. Der Fuchs humpelt ein bisschen, aber er ist noch vor.
Er ist noch vor. Zum nächsten Schuss laden. Start.
Bu hafta videoyu yayınladıktan sonraki cumartesi bir tabanca yarışması var. Toplu tabanca yarışması. Onu ayrı bir video olarak paylaşacağım. İnşallah hava biraz düzgün olur o yarışmada. Evet, bu hafta da böyle gitti. Şimdi bir kapatıyorum. Tekrar görüşürüz.